Merhaba. Erzurum Pasinler yöresine ait Nenni Bebek türküsünün solfejini yapacağız bugün beraber. İki bölümden oluşmaktadır. İkinci bölümümüzde dolaplarımız var. Dolap neydi? Birinci dolap bölümü birinci okumamda çalınıyor. İkinci dolap bölümü ikinci okumamda çalınıyor. İki dolap aynı anda çalınmıyor. Birinci dolap birinci okumada çalınıyor. İkinci dolap ikinci okumada çalınıyor. Başlayalım birinci bölümle. La, do, re, mi, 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 sol, mi, mi, re, mi, re, re, do. Evet. Burada dikkat etmemiz gereken baştaki la, la karar. Yani birinci parmağımızla hem la'yı alttan da mi'yi kapatıp mızrabı tüm tellere vuruyoruz. La karar budur. Tekrar anlatıyorum. Birinci parmağımızla la notasını ve mi notasını, yani üçüncü perdedeki bir ve ikinci teli kapatıyorum. Mızrabı komple vuruyorum. La, do, re, mi, mi. La, do, re, mi, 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 sol, mi. Bakın sol, dördüncü parmağımızla kapatıyorum solü. Birinci parmağımız mi'de, dördüncü parmağımız solde. Mi, sol, mi, yedinci perdedeki solde. Baştan alalım. La, do, re, mi, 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 sol, mi, mi, re, mi, re, re, do. Son kez tekrar edelim. Evet. Bu birinci bölümümüzdü. Birinci bölümü 3 kez ardı ardına tekrarlıyoruz. Sonra peşinden ikinci bölüme geçiyoruz. Evet, ben şimdi söylemeden çalarak birinci bölümü 3 kez tekrarlıyorum ve ikinci bölüme geçiyorum.
Diye sondaki re mi yok tabii ki. Diye ikinci bölüme adım atıyorum. Şimdi ikinci bölüme geçelim. Re, mi, fa, mi, re, re, do. Re, mi, fa, mi, re, re, do. Evet, çalalım. Bu ikinci bölüm. Re, mi, fa, mi, re, re, do. Bakın her zaman kullandığımız notalar mi, fa, do, alt tel boşta re. Re, mi, pardon. Evet. Re, mi, fa, mi, re, re, do. Do, re, mi, re, do, do, si. Do, re, mi, re, do, do, si. Si'ler 5. perdedeki si bemol 2. Do, re, mi, re, do, do, si. Evet, devam ediyorum. Si, do, re, do, si, si, la. Si, do, re, do, si, si, la. Si, la. Si, do, re, do, si, si, la. La, si, do, si, la, la. La, si, do, si, la, la. Evet. İkinci bölümümüzün sonuna geldik. Şimdi ikinci bölümümüzün sonundaki dolaplardayız. Birinci dolap la, si, do, re, mi. Yani birinci bölümü birinci okumamda son kısma la, si, do, re, mi ekliyorum. La, si, do, re, mi diyorum ve ikinci bölümün başına geçiyorum. Tekrarlayalım. Başa geçiyorum ikinci bölümün. Bakın ikinci bölümü ikinci kez tekrarladığımda la, si, do, re, mi söylemedim. Onun yerine ikinci dolap la, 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 la. Buradaki la'ları da la karalıyoruz. Mızrabı üstten vuruyorum, üstten vuruyorum, üst alt vuruyorum. La, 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 la. Evet, ikinci bölümümüz de bitti. İkinci bölümümüzde dolaplı bir şekilde tekrar edeyim. Şimdi ikinci bölümü baştan alıyorum. Re, mi, fa, mi, re, re, do, do, re, mi, re, do, do, si, si, do, re, do, si, si, la, la, si, do, si, la, la. Birinci dolaptayım. La, si, do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, re, do, do, re, mi, re, do, do, si, si, do, re, do, si, si, la, la, si, do, si, la, la. İkinci dolap la, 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 la. Evet, dolap bu arkadaşlar. Yani birinci okumamda birinci dolabı tekrarlıyorum, çalıyorum. İkinci okumamda ikinci dolabı çalıyorum. İki dolap aynı anda çalınmaz. Birinci dolap birinci okuma, ikinci dolap ikinci okuma. Evet, türkümüz bu kadar. Hepinize kolay gelsin.